Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni Katarina kostümü olan, ismi neydi unuttum bir saniye. İlkbahar yaprakları Katarina. Türkçesi böyleymiş. İlkbahar yaprakları Katarina oynuyoruz. Çok garip bir nicki var. Yani Türkçe çevrilişi herhalde garip, bilmiyorum. Bakalım nasıl bir kostüm. Ben şu an renk paketiyle oynuyorum bu arada. Kırmızı renk paketi mi ne bilmiyorum ama güzel bir renk paketi. En iyisi galiba bu. Benim en çok hoşuma giden bu. Kostümün splash artı çok iyi. Bence. Ama mesela Savaş Kraliçesi Katarina gibi bir kostüm daha gelmedi yani. Niye getirmediler bilmiyorum ama sanki onun gibisi daha gelmedi yani. Öyle hissediyorum. Neyse hadi bakalım. Şu anda TR Elmas Elo'da falanım bu arada. Düşük bir Elo'da değiliz o kadar. Hani kostümü deneme amaçlı falan filan. Hem de size yenilmezli Katarina'yı göstereceğim. Bu ne?
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Bu ne oğlum? Bu neydi? Oğlum herifin hareketlere bak lan. Hemen pushlayayım şurayı.
Seçimini yap.
Ya versene bro. Tamam, okey. Sıkıntı yok gibi. Şöyle bir şey yaptım ben.
Dönüş yok.
Galiba ilk item Merkür alacağım. Yani ayakkabı olarak Merkür alacağım. Çünkü Fiddle Lux falan filan bayağı kanser. Bir de top lane'de Zac var. Ondan dolayı. Bu maç yüksek ihtimalle Lich Bane Shadow Flame yapacağım arkadaşlar. Şimdi birkaç tane oynayış stili var yenilmez AP oynarken. Bir Nashor Shadow Flame yapıyorsunuz.
Ben yapabiliyorum.
Bir Nashor Lich Bane falan yapıyorsunuz. Bir de Lich Bane Shadow Flame yapıyorsunuz. Hani böyle bayağı bir değişkenlik gösterebiliyor. Bu tamamen oynayış stilinize bağlı bu arada. Hani böyle illa şu maç şunu yapacaksın, bu maç bunu yapacaksın falan diye bir şey yok. Tamamen sizin oynayış stilinize kalmış. Hani Nashor'la oynamayı seviyorsanız, hani bazen böyle tüm skill'leriniz bitiyor mesela. Oto ataklarınız da vurmuyor. Belki o durumlarda kalıyorsunuzdur falan. Hani inanın tamamen oynayış stilinize bağlı bunu şey yapmanız. Kanka wave alıyorum. Ne yapayım?
Hedefe doğru.
Sal sal. Adam ölmedi maalesef. Neyse. Aa, adam hala base atmamış lan.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Base atmamış. Şu an base atıyor yüksek ihtimalle.
Ben bir şu barikatı alayım. Base atalım sonra. Bir tane daha vuracağım, çıkacağım.
Hazır mısın?
Minyonlar alır herhalde. Okey. Bir kitap alacağım. Bir de ayakkabı alacağım. Geri döneceğiz. Bu arada base animasyonu göstermeyi unuttum. Hatırlatın, son iki base animasyonu da göstereyim. Base animasyonunu. Danslarını falan da göstereyim. Dansı var mı bilmiyorum ama. <clears throat> Ya pasif falan gayet güzel bence ama dediğim gibi biraz daha güzel olabilirdi ya. Bakın şu şekilde.
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Dansları klasik zaten. Hani klasik dans koymuşlar. Ekstra bir şey yok.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av. Gelecek sefer kaç. Seçimimi yaptım.
Kanka sal ya.
İlginç.
Salın kanka haydi. Haydi bay bay. Ya şöyle açıkta base atacağım. Base animasyonu görün diye. Ama bu herif salmayacak herhalde.
Neden? Biliyorum.
Oğlum bıraksana, gerizekalı mısın lan sen? Aa! Bu ne lan? Wintrade mi bu? Oğlum Kha'Zix Wintrade mi atıyor? Bu ne? Eleman hala takip ediyor.
Oyunun kurallarını boş ver.
Base animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Pyke şurada. Neyse şöyle göstereyim. Base animasyonu fena değil. İdare eder gibi yani. Merkür'ü aldım. Depot alalım. Merkür lazım gibi yani. Fiddle ve Lux'a karşı oynuyorsanız gerçekten Merkür lazım, şart. Zaten Katarina oynarken sıvışma da önemli. MR, sıvışma falan filan. İyidir yani. Yani ya adamlarda gerçekten wallhack falan var ya da wintrade falan var. Yani yerimi falan söylüyor adam. Başka türlü imkanı yok. Adam galiba şey alıyor. Kurtçukları alıyor.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av. Geçmiyor.
Abi bir can! Böyle direkt pushladım koridoru. Minyonları kule altına çekmek için.
Oyunun kurallarını boş ver.
Zaten gidecek bir yer de yoktu. Bota yürüyebiliriz.
Yok.
Ne yapıyor?
Bıçakların dansı.
Tamam.
İlginç.
Base atmıyor Lux.
Neden? Çünkü yapabiliyorum. Çocuk oyunu. Oyunun kurallarını boş ver.
Abi şaka mı ya? Yok, buraya dalınmaz. Aphelios.
Seçimimi yaptım.
Nice. Güzel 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 güzel. İşte bu. İşte bu takım. Ay. Hemen şurayı da pushluyoruz. Lux gelmeden.
Merhamet.
Merkür ama bayağı iş yapıyor fark ettiyseniz ya. Lich Bane'imizi de bitiriyoruz. Bayağı fediz. Şimdi bu arada Hextech silah kılıç da alabilirsiniz. Tamamen sizin oynayış stilinize kalmış ama ben genelde Lich Bane tercih ediyorum şu anda. Silah kılıç bilmiyorum. Hani aşırı bir şey olmuyormuş gibi geliyor bana. Ne bileyim, scale olmuyormuş gibi geliyor bana. Hani bir de tek kullanımlık ya böyle. Ya bu arada iyi olur, sıkıntı yok. Onda sıkıntı yok ama dediğim gibi daha iyi scale oluyor gibi. Bu arada arkadaşlar artık bundan sonra full şey yapmayı düşünüyorum. Siz söyleyin adını. YouTube özel videolar çekeceğim artık. Yayın anından videoları yan kanala atacağım. Yan kanalda izlemek isterseniz böyle yüksek elo içerikleri böyle. Ya önemli videoları yine atarım buraya. Hani böyle e-sporcu falan önemli kişiler gelirse zevkli videoları, eğlenceli videoları buraya atarım. Ama onun dışında yüksek ihtimalle yan kanala atacağım. Yan kanala abone olmak için de açıklama kısmına linkini bırakacağım. Sabitlenmiş kısımda da yorum var, şey vardır yüksek ihtimalle. Linki vardır. Jaxres artı, Jaxres Plus olarak geçiyor. Ne yapıyor bu?
Bıçakların dansı.
Kanka şaka mı? Adam yanlışlıkla baitledi bu arada bak gerçekten. Yanlışlıkla baitledi adam ya. Bu arada destek olmak için arkadaşlar like'larınız gerçekten çok önemli. Hani verebileceğiniz en büyük destek abone olup like atmak olur. Onun dışında zaten ekstra destek vermek isterseniz atıyorum böyle alışveriş yapıyorsunuzdur. RP vesaire alıyorsunuzdur. Valorant VPS alıyorsunuzdur. Benim linkimle kayıt olup alışveriş yaparsanız sadece kayıt olup alışveriş yapmanız yetiyor. Bana en büyük desteği sağlamış olursunuz sponsor açısından. Tek sponsorum şu an Hesap.com.tr. Yani orayı da aktif etmek adına o tarz şeyler yaparsanız mutlu olurum yani.
Bunu sevdim.
Geliyorum kanka oraya.
Ya kanka bırakın beni ya. Bırakın ya.
Dans edelim.
Okey. Bu arada kostüm hakkında düşüncelerinizi alayım. Dediğim gibi ben yani beğendim gibi ama daha iyi olabilirdi. Daha taşaklı bir kostüm beklerdim yani. Ama yani bununla da idare ederiz artık yani ne bileyim. 5 yıl önce mesela Savaş Kraliçesi çıktı abi. O bile yani çok iyiydi böyle dansları bilmem nesi konuşması falan. Yani replikleri bile şeydi böyle orijinaldi. Onu niye yapmıyorlar bilmiyorum.
Oyunun kurallarını boz.
Ah! Not even close dediğimiz. Not even close. Bu arada şimdi ne alacağım? Biraz abartı bulabilirsiniz ama ben galiba Banshee alacağım. Alsam mı?
Belaya hazır mısın?
Alayım ya. Yani Lux, Fiddle falan bayağı sıkıntı.
Seçimimi yaptım.
Oğlum bir CC'den çıkayım lan. Yok çıkartmıyor yani Fiddle. Neyse kestiler. Oğlum ne kadar iğrenç bir şampiyon ya Fiddle. Bak Q'yu atıyor atıyorum. Veya Fiddle ultisinden korkutuyor ya. Tam korkutmaya bitmeye yakın Q atıyor. Tam Q'nun bitmesine yakın E atıyor. Böyle istese böyle 4-5 saniye falan CC'ye sokabilir. Öyle bir şampiyon. Çeviremeyeceksin ki oradan. <laughs> Ah mal gibi kaldın kanka. Mejai'yi çeksem mi ya? Çektim galiba. Ama şimdi çok dikkatli oynamamız lazım.
Tereddüt eder.
En ufak bir Fiddle'ın CC chain'inde ölebiliriz.
Belaya hazır.
Oğlum ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan?
Bıçakların dansı.
Pasifi var bunun ya.
Merhamet yok.
Aphelios'a bak ne yaptı? Neyse ikinci maça geçelim. Arkadaşlar selamlar. Son gelen zamlardan sonra biliyorsunuz RP fiyatları uçmuş durumda. Ve ben de bir yıl aşkın süredir Hesapcomtr ile çalışıyorum. Burada isterseniz TR bütün sunucuların RP fiyatları var. Hepsine gidip bakabilirsiniz. Onun dışında referans linkimle kayıt olursanız PUBG, Valorant, CS bilmem ne bütün oyunlardan alışveriş yaparak bana destek olabilirsiniz. Sadece kayıt olup alışveriş yapmanız yetiyor. Onun dışında bir sıkıntı yaşarsanız da canlı desteğimiz mevcut. Oraya yazarsanız kesinlikle sorununuzu hallederler. Ya adamın oynadığı matchup o kadar basit matchup ki Ryze için. Şuraya Master Player'ı koy yine oynar ya. Çok basit yani.
Bak mesela yani takasa da giremiyorsun ki. Ulti bas, ulti bas, ulti bas. Ölme.
Son perdenin tadını çıkar.
Ya aman atlayamadım bıçağı, atlayamadım.
Eşim yok. Seçimimi yaptım.
Hoş oluşum Jace. Geç kaldın oğlum.
Dans edelim. Gelecek sefer kaç.
Tamam reis.
Belaya hazır mısın?
Tamam, pushladık gibi. Okey. Burada koşmamız lazım tapa. Tapın içinden geçecekler.
Zafere dans edelim. Sabırsızlanıyorum.
Uhu. Oh. Çok iyi oldu. Öldük. %100 öldük. Ryze de geliyor. O yüzden wave'i almaya bakalım. Tamam, kill'i Elise'e verdik. Ryze'a vermekten iyidir. Wave'i de aldım. Baus gibi oynamaya başladım. Sürekli böyle ölmeden önce wave'i alıyorum ya. Oğlum Ryze top'tayken almasınlar lan. Nasıl alıyorlar? Başlamaları bile troll yani. Geldim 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 geldim.
Belaya hazır mısın?
Aa! Lan.
Çocuk oyunu.
Oğlum bilerek ulti atmadım herife. Zaten garanti kill diye herif ne dilendi ama.
Gelecek sefer kaç.
Ulan MJ mi çeksem ya? Build'ları bile 2x'te izliyorum ben. Onu bu arada yapmamanız lazım ya. Çok şey yapıyor yani, odak sürenizi falan mahvediyor.
Onu bence yapmayın yani. Bir adam var chatte pornoları bile 2x'te izliyormuş ya. Böyle bir psikopatlık olabilir mi ya? Pornoyu niye 2x'te izler bir insan yani? Öldün ya kanka.
Sevdim.
<laughs> Hayal ettiniz mi o 2x'i? Benim acı bitir. Oh. Okey. Bitiremedik galiba. Yo bitiririz lan. Dur geliyorum. Aa. Trolledik. Neyse GG.